YouTube. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün YouTube kanalı kapandıysa ne yapmamız gerekiyor bunu sizlere anlatacağım. Ee, ben de yaşadığım için sizlere bunu adım adım göstereceğim. Kendi yaşadıklarımı ve nasıl sorunu çözdüğümü anlatacağım. YouTube kanalım tamamen kapatılmıştı. Yani videoya şöyle başlayalım. Daha doğrusu videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var. Sizlere şunu demek istiyorum. Ee, videoyu dikkatle dinleyin, dikkatle izleyin. Çünkü hani video çekiyorum. Hani o kadar anlatıyorum. Bana aynı soruları tekrar özelden soruyorsunuz. O yüzden videoyu ilerletmeden izleyin arkadaşlar. Ee, size şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. YouTube'un saçma bir algoritması var. Neden diye soracak olursanız. Çünkü e, mesela biri size telif attığında direkt videonuz kaldırılabiliyor. Direkt ihtar yiyebiliyorsunuz. Direkt telif yiyebiliyorsunuz. Ama YouTube'un aslında yapması gereken, bana göre yapması gereken şu. E, birisi telif atıyorsa önce ona gidip hani bu video sana aitse sana ait olduğunu kanıtla, biz ona göre o videoyu kaldıralım. Yani inceleyip kaldıralım demesi lazım. Fakat e, bunu yapmayıp direkt videoyu kaldırabiliyor. E, video size ait olsa bile arkadaşlar bakın. Zaten e, videonun size ait olması lazım. Eğer kanalınızın tekrar açılmasını istiyorsanız veya ihtarı kaldırmak istiyorsanız videonuzun size ait olması gerekiyor. Bu arada benim YouTube kanalım tamamen kapatılmıştı. Yani erişimim yoktu. Yani YouTube kanalım, yani YouTube kanalı diye bir şey yoktu. Bildiğin silinmiş, yani kaybolmuş. Hiçbir şekilde göremiyordum kanalı. Daha sonrasında araştırdım, hani geri bildirim de gönderemiyorum. Hani YouTube bana mail atıyor. Geri bildirim gönderirsiniz işte ee, kanalınız açılabilir diye. Fakat geri bildirim gönderemiyorum çünkü YouTube, YouTube kanalıma giremiyorum yani. Neyse ben burada ee, fotoğraflar ee, hazırladım sizler için yaşadığım sorunlarla ilgili vesaire diye. Hemen geçelim. Ee, gördüğünüz gibi burada bana YouTube bir e, mail atmış. Birinci telif hakkı ihlali diye bir tane ihtar almışım. Ee, ilk ihtarımın mailini bu şekilde atmış ve bu fake bir ihtar arkadaşlar bu arada. Ee, fake şekilde beni raporlamış ve videom yayından kaldırıldı. Ee, bu arada tekrar söylüyorum, video size aitse eğer YouTube kanalınızı açabilirsiniz. Ee, bunu da söyleyeyim yani, yoksa boşuna uğraşmayın. Yani başkasının videosunu kendi kanalınıza yüklediyseniz tamamen siz haksız çıkarsınız. O yüzden videonun size ait olması lazım. Buna bir kez daha belirteyim. Her neyse bana böyle bir mail geldi işte, ee, görüyorsunuz zaten, okuyorsunuz. Ben bunu e, İngilizceden Türkçe'ye çevirerek ekran fotoğrafı aldım ve size göstermek istedim. Bu arada e, bana telif atan kişinin de e, ismini bu şekilde e, blurladım. Sansürledim. E, sonrasında ben karşı tarafa, yani ilk ihtarı yediğinizde size YouTube e, şey veriyor. Hani o kişinin mail adresini veriyor. Hani maile ulaşın, ihtarınızı kaldırsın diye, isterseniz iletişim kurabilirsiniz diye.
Ben de kendisine e, mail gönderdim. İşte görüyorsunuz burada zaten. Maalesef ki ihtarını geri çekmedi. Geri çekmediği için e, bu şekilde devam etti. Daha sonrasında geri çekmediği için ben de gittim. E, buradan e, karşı bildirim gönderdim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hani videonun başında söylemiştim. İlk ihtarda kanalınız kapanmıyor zaten. Bir ihtarla kapanmıyor. Zaten burada da yazıyor bakın, üç telif hakkı ihtarı alırsanız hesabınız ilişkili tüm kanallarıyla birlikte kapatılır diyor. Yani üç ihtar aldığında kapatılıyor. Benim bu ilk ihtarımdı ve o yüzden kapatılmadı. Sadece videomun erişimi kapatıldı. Videoya ulaşamıyordu kimse. Kimse izleyemiyordu. Ben de burada görüyorsunuz zaten e, işlem seç diyor. Burada karşı bildirim gönderdim. Size bir form veriyor. O forma gönderiyorsunuz ve formu eksiksiz şekilde gönderdiğim halde e, YouTube bana olumsuz şekilde işte eksik gönderdiniz diye bir geri dönüş yaptı. Halbuki eksiksiz şekilde gönderdim. Hani e, eksik bir yer bıraksaydım zaten o form gitmezdi. Hata alırdım. İşte boş bıraktığınız yer var diye. Fakat olumsuz bir şekilde yanıt almıştım bu e, karşı bildirimden. Her neyse olay devam etti arkadaşlar. Burada görüyorsunuz işte bir e, telif hakkı ihtarı diye. Daha sonrasında işte görüyorsunuz burada ikinci telifimi aldım. Yine aynı kişi bana diğer videoma e, bir telif daha attı. Bakın hatta ben onun hakkında bir video çekmişim, ona atmış. E, Instagram hesabı açarken YouTube telifi. Yani bir ihtar aldım, onun hakkında bir video çektim. Daha sonrasında o videomu da ihtar atmış ve bu sayede ikinci ihtarımı almış oldum. Yine fake bir ihtar. Ama videolar bana ait. Yani e, hiçbir yerden müzik de çalmadım, görüntü çalmadım, bir şey yapmadım. Ona rağmen ihtar yedim. E, sahte bir şekilde. Evet, geçiyoruz. Üçüncü ihtarımızı görüyorsunuz. Üçüncü ihtarımızı da burada aldık ve kanal zaten kapatıldı. Daha sonrasında dördüncü ihtar. Yani hepsini raporlamış sırayla ve kanalım e, dört ihtarla kapatıldı. Tamamen kapatıldı. Hiçbir şekilde kanalıma ulaşamıyordum. Yani karşı bildirim dahi gönderemiyordum kanal kapatıldığı için. Çünkü YouTube kanalıma giremiyordum. Sonrasında zaten e, mailime geri dönüş yapmadı, ihtarları geri çekmedi vesaire. Zaten bu aslında hani buradan bunu dinleyenler veya sahte ihtar, ihtar atacak olanlar varsa bunu dikkatle dinleyin. E, kesinlikle sahte şekilde ihtar atmayın. Eğer haklıysanız ihtar atın. Çünkü bu normalde yasal bir suç. E, bu kanıtlandığında, yani mesela benim YouTube kanalım açıldı. E, YouTube beni haklı bulduğu için açtı kanalımı ve ben bu kişiye gidip istersem dava açabilirim. Hani bilginiz olsun. E, davalık olmayın. Boşu boşuna kimseye e, ihtar atmayın sahte bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi burada artık Hiçbir videom, yani videomun linklerine baktım, hiçbir şekilde kullanılmıyordu. Yani videoma giremiyorum, kanalıma giremiyorum vesaire. Sonrasında ben bir şey keşfettim. Ee, görüyorsunuz zaten copyright at youtube nokta com e, mail adresi var. Burada eksiksiz şekilde e, bunun dolduruyorsunuz arkadaşlar. Mail atıyorsunuz, işte yasal ad, e, adınız soyadınız, tam yas-, işte tam adınız soyadınız, e-posta adresiniz, karşı bildirim gönderecek için e-posta adresi. Zaten YouTube size bunu vermişti. Yani, e, o e-postayı yani arkadaşlar bir yere not alın. Telefon numarası, adres, ülke, il, e, işte ilçesi falan filan, posta kodu, her şeysini doldurmanız lazım. Eksiksiz şekilde doldurmanız lazım. Eğer eksik bir yer bırakırsanız, e, bu mail göndermenin hiçbir anlamı yok. Size olumsuz dahi, e, hatta olumsuz bile yanıt vermeyebilirler. O yüzden eksiksiz şekilde dolduruyorsunuz. Hatta burada zaten, e, size işte yemin falan ettiriyor, görüyorsunuz, onaylıyorsunuz vesaire. Hani karşı taraf size, e, mahkeme açarsa veya işte YouTube, e, mahkeme açarsa bunu kabul etmeniz gerekiyor. E, bunları da eksiksiz şekilde doldurmanız gerekiyor. Bu yüzden size zaten diyorum, eğer video size aitse, e, itirazda bulunun arkadaşlar. Değilse hiç boşuna uğraşmayın. Yoksa, e, suçlu görünürsünüz. Sonrasında bana bir otomatik mail geldi arkadaşlar. E, karşı bildirimimiz için teşekkür ederiz. Bu inceleme sürecinin başladığını size bildiren otomatik bir e-postadır. İlerledikçe sizi haberdar edeceğiz diye, e, görüyorsunuz bana bir otomatik mail geldi bu mailden sonra. Sonra ardından, e, birkaç gün sonra bir mail daha geldi. E, benim, e, attığım mail karşı tarafa gönderildi. Yani bu aslında bu gönderdiğiniz, şurada göstereyim tekrar, copyright at youtube nokta com mail adresi aslında size, e, YouTube bir avukat tutuyor. E, hani karşı tarafla iletişime geçmesi için, e, YouTube direkt iletişime geçiyor. E, ve hani karşı taraf size dava açmazsa eğer on ila on beş gün arasında dava açmazsa, zaten burada süreleri yazıyor, görüyorsunuz. E, size dava açmazsa on ila on beş gün arasında sizin YouTube kanalınız geri açılıyor arkadaşlar. Karşı tarafta haksız olacağı için, dava açamayacağı için, çünkü video size ait. E, o yüzden de hiçbir şey yapamıyor ve sizin YouTube kanalınız açılmış oluyor. Ve bildiğim kadarıyla, e, YouTube kanalınız tekrar açıldığında bu kişi size tekrar, e, ihtar veya telif atamıyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. YouTube kanalınız yani, e, mail gönderdikten on on dört gün arası, on ila on dört gün arasında, e, kanalınız açılıyor. Bilginiz olsun. Bakın tekrar altını çizerek söylüyorum. Kendi videonuzsa eğer öyle itiraz hakkınızı kullanın. Kendi videonuz değilse hiç boşuna uğraşmayın.
Ben sadece, yani ben bunun uzmanı değilim. Sadece size yaşadıklarımı ve adımları gösterdim. Ben bunun için çok uğraştım aslında. Hani nasıl açılır, kanalım kapandı, hani endişelendim. Tamam, çok büyük bir kanal değil ama sonuçta benim orada bir emeğim var. Ve emeğimin çöpe gitmesini istemedim. Uğraştım, bir şeyler buldum. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Ee, bunun bütün hani yazılanların e, bir tane YouTube linki var. E, politikası daha doğrusu. Hani itiraz etmeniz için. E, bunu bu linki tekrar bulursam açıklama kısmına koyacağım. Bilginiz olsun. Hani nasıl eksiksiz şekilde gönderilir. Ee, bunu size göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.